Murat Ali bir kez bu gece kalsın, başka hiç kalmasın. Ne olur bir kez.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodumun anahtarı düş.
Baba çok zor ya.
Getir bakalım genç adam.
Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi?
Kolay gelsin.
Hoş geldin abi, ne kadar vereyim?
Siz koyun, ben dur derim.
İyi.
Dur.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Abi
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt. Hadi bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya o
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı.
Susun lan. Kapına köleyim desen.
Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu bu? Çaldıran savaşı. Yeter ya. Siz ikiniz ayrılın.
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl.
Ablayı üzmüyoruz, tamam mı?
Anlaşırız biz onunla.
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben, koyayım mı erkek? Anne gözüm yanıyor ya.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin bir de dayak verin.
Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam. Demek üç. Lan geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Kanka!
Kanki ne haber? Ne yapıyorsunuz lan?
Ölüyoruz amına kodum!
Yalnız renkler çok güzel.
Lan oğlum çok iyi lan!
Tamam, çok güzel. Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e. Önemli değil baba. Ne olacak, sonra alırız.
Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
Evet başla.
Anam! Hocam, hocam atamıyorum. <laughs> darknessraven@yahoo.com
crazyboy_Aykut feed ceza@hotmail.com.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değil. Yerli mi yabancı mı?
Lan sessiz seremon yok.
Bu ne bu ne?
Ne
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
8, 3, oradan 6, 8.
Gibi düşüyorum lan. Oğlum çek yukarı bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek.
Aykut Bey. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım.
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Salim çay ver çay. Ne oluyor? Lan bok mu yedim ben? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzu bir Rabbi? Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım. Al bakalım şu okunmuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktir salağa ya. Evet, İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor. Mükemmel, mükemmel. 2 saat sonra.